Mensuplarımız, Yeniden Refah Partisi Kastamonu İl Başkanlığımıza hoş geldiniz. Basın açıklamamıza geçmeden önce Genel Başkanımız Sayın Doktor Fatih Erbakan'ın selamını sizlere iletiyor. Katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Milletimizin feryadını, halkımızın çığlığını, emeğin, üretimin, adaletin ve vicdanın sesi olarak sizlerle paylaşmak için huzurlarınızdayız. Türkiye uzun süredir tarihi bir darboğazdan geçiyor. Her geçen gün bu darboğaz artık bir çöküşe dönüşüyor. Ekonomideki kriz, sosyal dokudaki çözülme milletimizi tükenme noktasına getiriyor. Milyonlar geçinemiyor, kirasını ödeyemiyor, milyonlarca insanımızın ekmeği küçüldükçe küçülüyor. Ve hükümet yetkilileri milletin gözünün içine baka baka asgari ücretliye, emekliye ara zam yok diyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı diyor ki, asgari ücrete ara zam gündemimizde yok. Ekonomi dengeye oturuyor. Kendisine sormak istiyoruz. Hangi denge, hangi ekonomi, hangi gerçeklik? Milletin pazardan yarım kilo meyve alamadığı bir yerde siz hangi dengeden söz ediyorsunuz? Milyonlarca çalışanın aldığı maaş TÜİK'in dahi gizleyemediği enflasyon karşısında buhar olmuşken siz hangi istikrardan bahsediyorsunuz? Hükümete sesleniyoruz. Maaşlara zam yaparsak enflasyon artar diyorsunuz. Peki siz faize bir yılda 2 trilyon lira verirken enflasyon artmıyor mu? Kur garantili mevduat sahiplerine kazançlar, haksız kazançlar sunarken enflasyon artmıyor mu? İsrafa, şatafata, lüks makam araçlarına milyarları harcarken ekonomi bozulmuyor da milletin sofrasına bir lokma ekmek koyarken mi enflasyon sebebi oluyor? Değerli basın mensuplarımız, her 100 liralık ürünün içinde 65 lira vergi var. Hükümete soruyoruz, bu millet size vergi ödemek için mi yaşıyor? Siz bu millete hizmet etmek için mi iktidara oldunuz, yoksa bu milletin cebindeki son kuruşu dahi almak için mi? Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Mehmet Şimşek diyor ki, şehirlerin giriş çıkışlarına, hallerin kapılarına vergi memuru koyacağım. Yani bu zihniyet ekonomiyi kalkındırmanın yolunu hal esnafını baskılamakta, sebze meyve kamyonunu didik didik aramakta, sokaktaki pazarcının defterini kurcalamakta görüyor. Tıpkı atasözümüzde olduğu gibi müflis tüccar eski defterleri kurcalar. Biz de buradan Sayın Bakan'a açıkça sesleniyoruz. Vergi kaçıran patronları, parasını yurt dışına çıkaranları görmezden gelip esnafa çökerek, vatandaşın yolunu keserek adalet sağlanmaz. Yeniden Refah Partisi olarak bugün buradan ilan ediyoruz. Vergi denetimini halka değil, harami düzene yapacağız. Sebze haline değil, israfa akan ihalelere müfettiş yollayacağız. Üreticiyi ezen değil, rantçıyı kollayan bu çarpık düzeni biz bozacağız. Değerli